Şimdi efendim burada olmamızın sebebi yaklaşık 4 yıl önce Beştaş Mahallesi'nin şehitlik mevkiinden bizim bu mahallede bulunan Reyhan Yurdu var burada, vakıf. Geniş bir müştemilatı var oranın. Oraya doğalgaz hattı çekildi. Daha sonra bu hattın devam edeceğinin haberini aldık. Yalnız projeye baktığımızda projede bizim de bu hanelerin olduğu alanda 50'den fazla bir hane halkının olduğu alanda bu hattın geçmediğini, bunun yanından hemen böyle 600-700 metre kadar civarında olan bir boş yerden geçtiğini gördük. Tabii bu yanlışın düzeltilmesi için işte elimizdeki belgelerle Aksa'ya müracaatımızı yaptık. Fakat Aksa bize olumsuz cevap verdi. Hattın bu güzergahtan geçeceğini söyledi. Bunun üzerine biz tekrardan girişimlerde bulunduk fakat bir sonuca varamadık. Ve netice olarak 10 gün önce bu kazı işlemi başlandı. Tam bu 50 hanenin ayrımına gelindiğinde biz orada bir eylem yaptık ki bu buradan neden geçmiyor diye. Oradan muhtarımız geldi. İlgililerle bir görüşme yaptı, yetkililerle. Hatta ismi de var, Bülent diye bir vatandaşla görüştü. Herhalde bu Aksa'nın bir yetkilisiydi. Neden burada bir eylem yapıyorsun dedi. Muhtarımız ona şöyle dedi. Bana söz verildi dedi, bu vatandaşlar bu 50 hane buradan 50 hanenin olduğu alandan geçeceğine söz verdiniz. Şimdi bu vatandaş da haklı olarak burada şimdi eylemini yapıyor dedi. Bülent Bey'in dediği şu. Duyuyorum tabii. Siz eğer bunu engellerseniz 3 sene daha alamazsınız bu doğalgazı. Muhtarın da söylediği şu. Ya 3 sene değil 5 yılda verseniz 5 yılda vermeyin o zaman kardeşim dedi. Buradan geçmedikten sonra 5 yılda olsa vermeyin bunu dedi. Ve olay orada
Arı.
kapandı. Olay durdu. Yetkililerle görüşüldü, telefon trafiği olunca bizi tekrar arandık. Muhtar tarafından ben arandım.
Gel bu tarafa sen.
Abi dedi görüşmek istiyorum. Buyurun dedim. Dedi ki Belediye Başkanı Ahmet Mekin genç, eski konfederasyon başkanı var Bekir Aktürk Bey'e talimat verdi.
Muhtarlar Federasyonu Başkanı.
Başkanına talimat verdi. Buradaki sorun çözülecektir dedi. Ama siz çalışan ekibe müsaade edin. İşte buraya kadar yani. Bu alana kadar müsaade edin. Vatandaş burada kaybolmasın. Yani zaman kaybı olmasın. Aradan geçen 10 gün süre içerisinde işte buradayız. Bak buradayız. Verilen sözler yerine getirilmedi. Şimdi 600 metre boş alandan geçiyor. 50 hanenin olduğu ana yol. Bak burası ana yol. Ara yol değil, ana yol. Otobüs güzergahı. Ana yolun atlanıyor. Yani biz bunun için buradayız. Şimdi sonucuna baktığımızda bakın gidecek olduğu 3 kol var bunun. Buradan aşağı gidecek olduğu 3 kol var. Birinci kol nereye gidiyor biliyor musunuz? Uraloğlu, Sayın Bakan'ın, Ulaştırma Bakanı'nın amcası. Hat sonu. Hat sonu, birinci kolun hat sonu Uraloğlu amcası. İkinci hat AK Parti İl Başkan Yardımcısının bulunmuş olduğu arazinin tam başlangıç noktası. Üçüncüsü, şurada bir kolej var ve onun yanında Büyükşehir Belediyesi'nde üst düzey yetkililerin olmuş olduğu villalar. Lojmanlar ve villalar. Şimdi bunları üst üste koyduğumuzda bizim bu 50 hane siyasete kurban gidiyor. Bizim sıkıntımız bu.
Şurada bunun için duruyoruz arkadaş.
Orası da Kireçhane'ye bağlıydı yani orası da
Ya bu şimdi bu Uraloğlu'nun yani amcasının olduğu yer üstelik Kireçhane Mahallesi'ne bağlı değil. Projede var, belediyenin encümen kararında yok. Yani burada da bir çelişki var. Baş mahalle, Gölçayır baş mahalle olarak geçiyor fakat belediyenin encümen kararında yok. Çelişki burada da var.
Ona nokta atışı.
Yani nokta atışı, yani bu hattın üç sonu nokta atışı siyasilerin olduğu bölge.
Özel kişilere gidiyor yani.
Burada kişilere hizmet var, halka hizmet yok. Şahıslara hizmet. Sadece şahıslara hizmet.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Kadir Seymen, ismim Kadir Seymen. Buradaki hizmet sadece şahıslara, kişilere. Vatandaşa hizmet yok. Vatandaşa hizmet olsa 50 haneden geçer, başka yerden değil. Böyle bir hizmet olamaz.
Yani efendim şimdi
AK Parti kurucusuymuş olabilir, saygı duyarım. Büyüğümüzdür, yine saygı duyarım. Ama burada daha önceki projede zaten bize aktarılan projenin bizim sokaklardan, mahalleden geçtiği ve sonradan dönüştürüldüğü, bu şekilde dönüştürüldüğü.
Proje birkaç kez değişti
Birkaç kez değiştirildi. Niye? Ağır basıyorlar. Böyle hem büyüklük olmaz hem insanlık olmaz. Bu yaptıkları insanlığa da sığmaz. Yani halka hizmet de değil. Sadece burada kişiye, şahsa hizmet.
Kısacası şu boş alandan geçmemizin sebebi ulaşacak olduğu yere kısa yoldan ulaşması. Bunu anladık da. Bunu buradaki yetkililer de söyledi.
Hedefi en kısa yoldan gidebilmek için kısa yolu tercih ediyorlar.
Bunu buradaki yetkililer de söyledi bize. Arkadaş, siyasi ağırlığınız varsa değiştirebilirsiniz. Yoksa değiştiremezsiniz.
Yani.
İlla amcamız olması mı lazım?
Olacak. Ya dayın olacak ya ayın.
O zaman gideyim tutayım o belediyeden bir tane amca.
Belediyedeki amca yemiyor.
Öyle. Diyeyim sen ol benim amcam da gelsin bize doğalgaz. Bakan mı olayım, bakan olayım.
Bana bak.
Bakan var da bakan ağlayan da.
Bak benim iki de dizlerim ameliyatlı.
Bakan ağlayan da kötü demeyin.
Ben odun yaracım, odun soba yakacım.
Onlar temel emel bakan onlar.
Ya bunca sen.
Onlar ne derse buraya koyunu filan yönlendiriyor.
Şey olacak, ikisi ellerim ameliyatlı. Nasıl olacak bu iş?
Aysel Seymen.
Aysel mi?
Sıkıntı yok.
He.
Tabii ben bu anı değil, burada alanı
Yok.
Eski.
Eskiden miktar idi he.
Ben Hacı Cumhuriyet Mahallesi'nin eski muhtarıyım
Burada var ya mahalleleri ayrılır ama miktarımızda da yani gelinlikli miktarımızda da iş yok.
Oradaki malımıza çöktüler, geldik buraya.
Miktar seçtik ama onda da iş yok. Yani onda da yok.
Ya işi var yok, boş ver. Onu ayrı bir olay.
Onda da iş yok.
Şöyle bir şey. Cumhuriyet Mahallesi'ndeki malımıza çöktüler.
Ağır basay, bu taraf zengin tarafı ya. Bu taraf ağır basay, bu taraf fakir taraf. Fakir yansın. Fakir ne yaparsa yapsın, zengin yürüsün gitsin.
Ya herif yani ne zaman
Niye ki ben aç durayım, o tok dursun değil mi?
tok durma yansın. Yengem şu var.
Olacak iş midir bu? Olacak iş midir kızım?
Türkiye'nin kanunu
Ya olacak iş.
Allah'a reva mıdır?
sistemi bu.
Sen geliyorsun diye gel geçirsin.
Aysel abla olacak bir iş değil.
Ya bu tarafı da geç buradan yana. Onunla da benim komşum.
Biz de hizmet alalım.
Biz de bir hizmet alalım. Biz bu taraftan bu tarafa miktar seçiyoruz. Sip baskı bu tarafa. Sip baskı. Ben Ben 55 sene oldu buraya geleli, hep miktarlar bu tarafa çalışıyor. Yani hep gelişisin. Ama bizim oradan miktar olmadığı için bizim oraya bir hizmet yok. Desin, çıksın desin ki Ligorşa'da bir hizmet var. Yok.
Yok.
Bu tarafa yok hizmet.
Yok.
Hizmet hep bu taraf, hep bu taraf. Yol yapılacak bu tarafa, bilmem ne yapılacak bu tarafa. Niye yani? Biz de insanız, biz de Allah'ın kuluyuz.
Emin misin?
Ben gittim 70 yaşına, soba yakacım da yani.
Ama alttan yukarı belediye dolduğu zaman da orada 55-60 hane kişi dolduruyor arabayı.
Ha, komşum da aynı, ben de aynı. Sen kapımın dibine gel, tam kapının oraya gel.
He.
Ha buradan oraya vermişsin doğalgazı, niye vermişsin?
Vermiyor da bana da vermiyorlar.
Niye ayrım yaparsın? Herkese gel, herkes benim komşum, öyle değil mi?
Vermiyorlar, bana da vermiyorlar.
Bana da gelsin, komşuma da gelsin.
Olsun, sıkıntı yok, fark etmez.